Bugünkü uygulamada motoru hem ileri hem geri çevirmeyi göreceğiz. Bunun için dijital inputları kullanmaya başlayalım hemen. 12, 18, 33. uçları kullanacağız. 12. pinimiz 24 volt çıkışı, 18 ileri, 33'te geri için. Şimdi motoru döndürmeye başlayalım. 12 24 volt çıkışı 18 pinle şimdi 24'ü uyguladım. Şu anda %50 şeyde dönüyor sette. Tamamdır. Yön şu anda bu şekilde. Saat yönünde. Tersi çevireceğim. Rampa süreleri 3 saniye. İleri kalkış 3 saniye duruş. Aynı şekilde geri içinde. Geride kalkış 3 saniye. Geride duruş da 3 saniye. Şimdi 33. pine 24 voltu gönderdim. Ters yöne döndü şu anda. Yine 25.6. Bunların parametresini de ekrana koymuş olurum. Parametre ayarı için iki kere menü tuşuna basmanız lazım. Şimdi istediğiniz parametreye gidebilirsiniz. Buradan referansları ayarlayalım. Öncelikle 3.0'a gidelim. Bu parametrenin ne işe yaradığını söyleyeceğim. Bunun 0 olması lazım. Aynı şekilde 3.02'nin de 0 olması lazım. Bu maksimum ve minimum referans. 3.03'te 50 Hz ile çalışıyoruz. 3.10'un da bu referansın ne olduğuna bakarak hangi şeyde sette çalışacağını söylüyoruz. Yani 50 Hz'den %50.27 olarak çalışsın diyoruz. Şimdi sınırlara gidelim. 4, 10, 4, 10, 2 olmalı. 4, 12, 0, 4, 14'te 50. Daha sonra rampalar. Rampalar da 3.40'da. 3.40 şu anda 0 olmalı. 3.41 saniye olarak 3, 3.42'de 3 saniye. İleri ve duruş rampası. 3.50 için de ayarlayalım bunu. Pardon, 3.50'ye gidelim. 3.50 0, 3.51 3, 3.52'de 3 saniye. Şu anki uygulama için bu böyle geçerli. Şimdi dijital inputları değerlendirelim. Dijital inputlar 5. indekste. 5. Pardon, 5. maddede. Şu an 5.10'u 8 olarak ayarlarsanız motor ileri start alacak. 5.33'ü de pardon 5.15'i de 11 olarak ayarlarsanız motor 33. pinden, şu pinden yani geri start alacak. Bu referansı da ayarladığımız 3.03 ve 3.02'nin 3.10. parametrelerinden almakta.